Ağzınızı açsanız ağzınızı kapatmaya çalışıyorlar. Şu yanlıştır deseniz hayır bunu söyleyemezsin diyorlar. Ve onlara ister akidevi anlamda ister siyasi anlamda muhalefet eden kim varsa zulmediyorlar. Ben ve bana tabi olanlar insanları basiret üzere Allah'a davet ediyoruz. Ve subhanallahi ve ma ana minel müşrikin. Ve Allah'ı tenzih ederim. Ben, ben müşriklerden
Müşriklerden değilim.
Allah'ın kitabıyla bize hükmetmelerini istiyoruz. Bu da bizim görüşümüzdür. Ama biz Allah'ın şeriatını istiyoruz dediğimiz zaman bu suç oluyor. Biz de Allah'ın şeriatına göre yönetilmek istiyoruz. Bu da bizim görüşümüzdür. Allahu mevlana ve la mevla lekum.